İngilizce'de çok karıştırılan önemli konulardan bir tanesi too ve enough ayrımı. Aynı şekilde burada too ve very farkından da kısaca bahsedeceğiz. Zaten anlam olarak farklı oldukları için anlamamız da çok basit olacak. Too kelime anlamı olarak çok demek. Ama nasıl çok demek? Burada very diye bir kelimemiz var. Very de aynı şekilde too gibi çok anlamına geliyor. Ama very normal bir çok olarak kullanılırken too aşırı fazla gibi bir anlama geliyor. Yani bir aşırılık, bir bıkkınlık, bir yetememe durumu ifade ediyor bize. Nasıl yani? The weather is very hot dediğimde hava çok sıcak demek. Normal Türkçe'ye aynı şekilde çevirebiliriz. Ama the weather is too hot dediğimde şöyle bir anlama geliyor. Hava aşırı sıcak. Mesela hava o kadar sıcak ki dışarı çıkamıyorum. Ama very hot dersem eğer hava sıcak ama ben dışarı çıkabilirim yine. Hava çok sıcak ama yine de dışarı çıkabilirim. Ama too hot dediğimde aşırı sıcak. Yani o kadar sıcak ki kesinlikle dışarı çıkamam gibi bir aşırılık ifade ediyor. Böylece basitçe very ve too'yu bu şekilde ayırt edebiliriz. Diğer bir kullanım, too her zaman sıfatları veya zarfları niteliyor. Mesela the bus is too small for these people. Otobüs bu insanlar için çok küçük. Burada small yani küçük diye bir sıfatımız var. Bu sıfattan önce kullanıyorum too'yu ve aşırı küçük anlamını veriyor bana. Yani şöyle çevirebiliriz bu cümleyi aslında. Şöyle bir ifade, yani şöyle bir anlam çıkarabiliriz bu cümleden. Otobüs o kadar küçük ki bu insanlar bu otobüsün içine sığamaz. Ama mesela burada very small kullansaydım eğer, otobüs bu insanlar için çok küçük, insanlar sığabilir ama içeride rahat edemezler gibi bir anlam çıkarabilirdim. Very ve too'yu aslında bu şekilde ayırt edebiliriz. Diğer bir kullanım, you are running too fast. I can't catch you. Çok hızlı koşuyorsun, seni yakalayamam. Burada fast bir zarf, bunu zarflar veya sıfatlar konusundan hatırlıyoruz. Fast'in tekrar hatırlatalım. Sıfat hali de fast, zarf hali de fast. Yine zarftan önce kullanılmış too ve too fast anlamını, too fast şeklinde kullanılmış. Yani aşırı hızlı koşuyorsun. O kadar hızlı koşuyorsun ki seni yakalamam mümkün değil. Ama very fast kullansaydım çok hızlı koştuğunu söylerdim ama very fast'te mesela yakalama ihtimalim var ama too fast dersem eğer aşırı hızlı koşuyorsun ve seni yakalama ihtimalim yok gibi bu şekilde kafamı aklımızda tutabiliriz. Neymiş yani kurallarımız? Sıfat veya zarfları niteliyor. Sıfat ve zarflardan önce kullanılıyor. Very çok demekken too aşırı fazla anlamını veriyor bize. Enough'a geçtiğimizde Enough kelime anlamı olarak yeterli demek. Aslında too'nun tam tersi bir anlama sahip. Too aşırı fazla demekken enough da yeterli demek. Yine sıfat veya zarflarla kullanıyorum bunu ama bu enough'ı too'dan ayıran en önemli özellik sıfat ve zarflardan sonra geliyor. Too önce gelirken enough sonra geliyor. Mesela this house is big enough for this family. Bu ev bu aile için yeteri kadar büyük. Yani bu aile bu evde normal bir şekilde yaşayabilir, rahatça yaşayabilir gibi bir anlam veriyor bize. Big, büyük demek. Sıfat burada gördüğünüz gibi. Ee, bu arada sıfat neydi, zarf neydi ve bunların ayrımı nasıldı gibi soru işaretleri varsa aklınızda lütfen sıfatlar ve zarflar derslerimizi tekrar izleyin. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Böylece bu derslere de aynı şekilde daha rahat devam edebilelim. Diğer bir kullanım. I study well enough to pass my exams. Sınavlarımı geçmek için yeterince iyi çalışırım. Burada well zarflar konusundan hatırlıyoruzdur. Good kelimesinin yani iyi kelimesinin zarfa dönüşmüş hali. Düzensiz bir zarf, o yüzden bunu iyi aklımızda tutalım. Yine zarf study'yi nitelemiş. Burada tekrar buna da değinelim. Konumuza dönecek olursak eğer well bir zarf, enough da sonrasında kullanılmış, yeteri kadar iyi, yeterince iyi anlamında kullanıyoruz. İsimlerle de kullanılabiliyor aynı şekilde enough ve isimlerle kullanıldığında isimlerden önce kullanıyoruz. Neydi? Sıfat veya zarflarla kullanıyorsak bunlardan sonra, isimlerle kullanıyorsak isimlerden önce kullanıyoruz. Mesela I have enough money to buy this house. Bu evi almak için yeterli param var. Money burada bir isim. Öncesinde enough kullanıyorsam eğer yeteri kadar param var anlamına geliyor. Yani yeterli anlamı veriyor bize. Yani özetleyecek olursak eğer too sıfat veya zarflarla kullanılıyor ve bu ikisinden önce geliyor. Anlam olarak aşırı anlamı veriyor bize. Very'den bu şekilde ayrılıyor. Enough ise yeterli demek. Zaten anlam olarak farklı too'dan ama yapı olarak ayırt etmek istersek eğer sıfat veya zarflardan e, zarflarla birlikte kullanıldığında onlardan sonra geliyor. İsimlerle kullanıldığında ise onlardan önce geliyor ve her iki durumda da yeterli anlamına geliyor.